Merhaba Tarsus, merhaba tüm yurttaşlar, merhaba dünya diyelim. Ee, sebebi de Dünya Emekçi Kadınlar Günümüzü yarın kutlayacağız. İnşallah her gün değeri bilinsin emekçi kadınlarımızın. Ee, bu temenniyle videomu başlatmak istedim. Kadın emeği çok değerli. Hepimizin üzerinde her zaman emekleri var ve böyle de kalmaya devam edecek. Ama toplumsal hayatta daha önde, siyasi hayatta daha önde, üretimde daha önde ve çok daha güçlü olarak görmek istiyoruz. Erkek egemen toplum hikayesinden bir an evvel kurtulmamız gerekiyor. Asıl egemen olması gereken naif e, ve çok güçlü e, kadınlarımız. E, Dünya Kadınlar Günümüz İnşallah şimdiden kutlu olsun tüm kadınlarımıza, annelerimize, kız kardeşlerimize, yoldaşlarımıza, meslektaşlarımıza. Ee, daha önce bir paylaşımımda, yine böyle video paylaşımında şundan bahsetmiştim. Emekçi kadınların emekleri yerde kalmasın. Ee, her üretim, özellikle tarımsal alanda her üretim aşamasında kadınlarımızın e, el emeği, göz nuru var, beyin gücü var. Bunları tüketelim istemiştim. Topluma kazandıralım anlamında. Ee, ve bizim bu yörede Nergiz'in, e, Nergiz çiçeğinin mis kokulu e, yerde kalmaması için bir, en azından yerel yönetimimizin bir çaba içerisinde olmasını, biz bilmiyorsak da bir çaba içerisinde olup olmadığını teşekkür ederiz dedik ama bir çaba içerisinde olmasını temenni etmiştik. E, Mersin Barosu Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ederim. E, gücünün yettiğince e, Nergiz alımı yaptı ve inşallah yarın kadınlarımızın emeğiyle var olan nergizler kadınlarımıza hediye edilecek tarafımızdan. Ee, bir husus var, onu belirtmek isterim. Her insana faydası olacağı düşüncesindeyim. Ben böyle bir uygulama yapıyorum. Bazı durumlarda her insanın bilinçaltı hayatını koru temel dürtüsü ve ilkesi gereği devreye girerek iddia edilenleri, eleştirileri, söylenenleri, haberleri reddetme eylemi oluşturur. Bunu bilinçaltı otomatik olarak hayatta kalma dürtüsüyle, kendini koruma dürtüsüyle yapar. Dürtüdür bu. Böylece bilinçaltımız en kısa ve en kolay olanı yapar. Bu yolu tercih eder. Kolay ve masrafsız olan, emek gerektirmeyen de zaten budur. Bu yalanla, rahatla, reddet, ciddiye almayın de. Çünkü temel dürtümüz olan e, hayatta kalma dürtümüz beladan, kazadan kurtulmayı yeğler. Halbuki ama gelmekte olan bir felaket varsa, gelmekte olan bir acı, sıkıntı, sorun varsa tedbirsiz bırakıyor bizi bu bilinçaltı dürtümüz. Akılla yoğrulmayan o dürtü. Bazı e, kelimeleri özellikle seçiyorum. Dürtü e, hayvanlarda da vardır ama insanı ayırt eden özellik hayvanlardan zekası ve bunu kullandığı aklıdır.
Ee, biz sabaha kadar bize dair, bize yapılan eleştirileri, e, haber, bize dair söylentileri, haberleri reddedelim, boş verin, yok sayın, görmezden gelin, görmezden geleyim. E, yalan bunlar, e, ciddiye almayın desek de o felaket gelmekte olandır. Bu söylemlerimiz o felaketi ya da acı sonu durduramayacaktır. E, bunun için e, şuraya doğru gidiyorum. Ha, bu arada belirtmem gereken bir şey var. Şu anda saat on dört, yedi Mart. E, bugün iki bin yirmi iki saat on dört. E, Sayın Belediye Başkanımız Doktor Haluk Bozdoğan, e, kadim dostum, e, belediye meclisinde toplantıya başlamışlardır diye tahmin ediyorum. Benim takip etme şansım olmayacak işimden dolayı. Özellikle bu videoyu belediye meclisi öncesinde çekmeyi yeğledim. E, genelde akşamları çekiyorum. İş gücün daha gevşek olduğu, mesainin daha rahat olduğu anlarda ama e, ne düşünülürse düşünülsün, ne söylenirse söylensin, şuna dikkat edelim. Az önceki hani ya yok sayın felsefesi kötü sonu engellemiyor. Ve dost acı söyler. Dost hiç değilse söyler. Ciddiye almakta fayda var her zaman. Bakın ilginç şeyler oluştu son zamanlarda. Ben mesnetsiz hiçbir zaman konuşmadım bunu. Sayın Başkanımız da çok iyi bilir. Beni bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilsin. Çok da umurumda değil zaten. Bir beklentisi olan bir şey, e, ikbal, istikbal beklentisi olan biri değilim. Eğer bir şeye karar verirsem kendim karar veririm. Kendim uygulamaya koyarım. Niçin bunları söylüyorum? Ben bir gazeteci yazmış benim videomu kullanarak sayfasında. Sayın Bozdoğan, seninle yola çıkanlar dahi bak sana neler söylüyorlar. Hmm, ben Sayın Bozdoğan'la yola çıkmadım. Gazeteci arşiv araştırması yapar öncelikle. Bir baksaydı seçim öncesinde, seçim sonrasında ben resmi hem de sayfamda ne paylaşmışım, ne eleştiriler, ne ağır eleştiriler getirmişim Sayın Başkan'a. Ee, ama bunu rakip partili misiniz, aynı partili misiniz ben bilemem. Ama aranızdaki bir meseleyi benim söylemlerimi kullanarak beni sokmayın. Bir gazeteci hanımefendi de henüz fırsat bulup açamadım, ekrandan görebildiğim kadarıyla benim videomu WhatsApp'tan bana gönderiyor ve altında biraz geç olmadı mı diyor. Hayır, ne için geç olmadı mı çok düşündüm. Bir cevap verme ihtiyacı duyduğum için aslında şu anda bunları dile getiriyorum. Birebir de cevap vereceğim. Ee, ne için geç olmadı mı? Hani benim bir e, şeyi geç anladığım düşüncesindeler mi? Dün neredeydiler? Seçim satım halinde o bir önce bahsettiğim gazeteci kendisi demiyor mu sürekli birlikteydik, gece gündüz muayenehanesindeydik. Ben öyle değildim. Bizim bir yirmi beş yıllık yaklaşık mazimiz var. yirmi üç yirmi iki yıllık.
Hocam derim, o da hocam der bana. Aramızda bir ilişki vardır, evet doğrudur. Daha önce bir yazımda e, belirttiğim gibi yani garip bir aşk hikayesi. Biz birbirimizi severiz. Allah var şimdi. Ben ama ulaşamayınca, mesela kamusal olunca, kamuya dair, halka menf- halkın menfaatlerine ve memlekete dair olunca artık buradan ulaşmak ihtiyacı duydum. Bunda da bir beis duymuyorum. Buradan ulaşmaya devam edeceğim. Ee, ama hiç kimse yapılanları ve yapılmayanları birbirine karıştırmasın. Ee, nerede arkamızda durmadı? Arkamda demiyorum. Benim ihtiyacım yok. Tarsus Yurdu yönetimindeyken biz arkanızdayım, yanınızdayım, direnin dedi, direndik. Ee, partili partisiz gözetmeksizin biz birlikte gittik oraya. Dedik ki başkanım, memleketin başında sen varsın, seçilmiş olan sensin. Biz şu yoldan gitmeyi düşünüyoruz. Ee, bir randevu verdi kendisi bütün arkadaşlarımızın huzurunda. O randevuya uymadı. Ondan sonra bir iletişimsizlik başladı. Sayın Başkanım, altını ısrarla çiziyorum ve ısrarla söylüyorum ki farkında değilsin, ben bunu biliyorum. Senden başka herkes idare ediyor şu anda belediyeyi, biliyor musunuz Sayın Başkanım? Ben bunu laf ola beri gele diye söylemiyorum. Bu videoları izlediğini, dinlediğini de biliyorum. Etrafındakilere ne söylediğini, onların da neler söylediklerini çok iyi biliyorum ben. İstirham ediyorum. Memleketin iyiliği için öncelikle. Sonra partinin ve sonra şahsınızın iyiliği için. Ciddiye alın, az önce anlattığımı bir daha dinleyin isterseniz. Yani reddetmek, hiçe saymak, yok saymak, ciddiye almayın, ciddiye almıyorum demekle varacağınız yer felaket. Memleketi birlikte sürüklememeniz için ben sizi ihtar ediyorum. Biz yarın yine iyi oluruz sizinle, yine kötü oluruz ya da hiç iyi olmayız. O benim için fark etmiyor. Hiç kimse e, benim muhalefetim üzerine, ben her zaman muhaliftim. Ve öyle kalmaya devam edeceğim. Daha önceki sayın belediye başkanlarımızla da yazdığım, çizdiğim şeyler ortada. Ben hiçbirini silmedim, silmem. Tabiri caiz görün, tükürdüğümü yalamadım, yalamam. Ama istirham ediyorum Sayın Başkanım, etrafınıza bir çeki düzen verin eğer gönderecek gücünüz halen oluşmadıysa. Ama hiç kimse benim muhalefetim üzerinden kendine bir pay biçip yıldız takmasın. Kendi ne açıdan yazarsa yazsın, ne yazarsa yazsın. Basın ilke ve ahlak kurallarını sizler gazetecisiniz madem, anlatmama gerek yok. Ee, ben e, memleketime saygılarımı sunuyorum. Halkımı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Durmadık, durmayacağız. Yani bu, bu memleketin iyiliği için. Asla kötülemek, düşürmek, küçük düşürmek, zor durumda bırakmak değil. Yalan hiç değil. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.